İyi akşamlar. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi beş Perşembe. Ali Dağ Kardiyo ekibi dört kişilik ekibiyle beraber bugün balık akşamındayız. Birçok balık akşamı gerçekleştirdik. Sayısını vermekte zorlanıyoruz ama bugün atladığımız birçok balık akşamı var ama altmış birincisini yazacağız bugün. Belki de altmış ikincisi olacak. İstavrit aldık bugün. İkincisini yapıyoruz. Geçen hafta ne vardı? Levrek vardı. Adem Hocam hazırlamış. Yine kendisi hazırladı. Alta kereviz, üzerine bordo soğan, onun üzerine kapya biber ve yeşil biber. Daha sonrasında e, istavritleri koydu, sarımsağını koydu, tereyağını ve baharatlarıyla beraber şimdi fırına hazır halde geldi. Onun yanında e, mantarımız var fırında pişen, e, yeşilliklerimiz var, e, yerli domatesimiz var, e, kavun karpuzumuz var, e, salatalığımız var ve en son olarak da sobamız yandı. Güzel bir mantar, tereyağı ve tuzla beraber e, elimizde bulunan malzemeler bu. Soba üzerinde de e, sıcak e, alüminyum çaydanlıkta çaydanlığımız olacak. İyi akşamlar diliyorum.
Tamam ya.
Kes Mehmet. Evet Mehmet.
Sarımsakları Sarımsakları da ona göre ayarlarım.
Say.
Dörder tanedir.